Yeniden Refah Partimizin yılda 150 milyar dolar milli kaynak müjdesini, Yeniden Refah Partimize gelecek bolluk ve bereketin müjdesini vermek üzere Yeni Efendi esnafımızla buluşacağız.
Herkes bir şey diyor da asıl sonucu çözüm ne? Şimdi projem var. Selamını getirdik size.
Aleykümselam yarabbim.
Sadece selam değil.
Getirenler götürenler
Allah razı olsun. İnşallah Refah iktidarına gelecek bolluk bereketin müjdesini getirecek.
Amin inşallah.
Yılda 150 milyar dolar, 3 trilyon TL'yi nasıl bulacağımızı kitabıyla ortaya koyacak.
İnşallah. Aleykümselam.
Sadece selam değil. Yeniden Refah iktidarında gelecek bolluk bereketin müjdesini de verdi.
Emin olun şu an sadece ve sadece yani gündemde, yani benim nazarımda sadece o var.
Allah sizden
Bakalım. Biz başka birisine evet demiştik ama yanlış oldu.
Eyvallah.
2023 yılında yeniden Refah iktidarında yeniden bolluk ve bereketin geleceği o müjdelerle inşallah daha mutlu, daha huzurlu, daha bereketli güzel yılları hep birlikte geçireceğiz.